Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, şimdi hadisi tesbihle başladık. Sübhanallahi. Evet. Mâzâ ünzile evet. Bu gece indirilen fitnelere indiren Allah'ı tesbih ederim. Böylece bu Peygamber Sübhane'ye tesbih ederim. Noksan sıfatlardan e, Allah'ı tenzih ederim. E, ikazıyla, indazıyla tabii bu gelecekte bu şeyleri görünce hem Müslümanım diyor hem de dinin emirlerine uymuyor. Böyle kanunlar çiğniyor. Tabii bir Müslüman Peygamberin bunları görünce üzülüyor. Görevli söylemiş ama müminim diyenler bunu ya bilmediğinden ya onlar uyarın diyor, onları uyandırın diyor. Böylece onun için hayret ediyor buna, hayret ediyor buna. Tesbih ederim ya Rabbi senin tesbih et. Evvela yani demek istiyoruz ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Allah'ın emirlerini unutmayın. Allah'ın emirlerini unutmayın. Allah emrine sıkı sıkı yapışın. Allah ta ruhunuz candan çıkıncaya kadar sıkı sıkı yapışın ve Allah'ın emirlerine tam uyun ve de Allah'ı tesbih edin. Sübhanallah. Evet deyin. Sübhanallah, Sübhanallah. Hep olacak şeyler Allah yaratıyor ama insana irade vermiş. İnsanın o iradesiyle yanlışı doğru seçiyor. Böylece o seçtiği için yanlış seçerse hesap soracak. Ama doğru seçerse de kazanacak. Evet, Sübhanallah, bu düzeni kuran Allah'ı tesbih ederim. Evet, güzel Peygamberimiz böyle durumlarda Allah'ı tesbih etmemiz de bize e, hatırlamamız da şey etmiş oluyor. Sübhanallahi, evet, e, Sübhanallah, Allah'ı tesbih ederim, ederim. Tenzihullah, evet, e, min külli su'in, evet, e, evet, e, Allah Zülcel Hazretleri her türlü eksikliklerden, noksanlıklardan, e, noksanlıklardan e, sabah, akşam, e, gece, gündüz tesbih ederim. Her türlü kötülüklerden Allah noksanlıklardan münezzehtir. Allah'ta noksan sıfat yoktur. Evet, evet, evet. Şimdi bu şaka yolu maalesef laflar var. Ya kardeşim Allah da sanki yanılmış ya. Baksana şu hayatı, aman demeyin gözünü seveyim. Allah yanılmaz. Allah her şeyin en doğrusunu insanlara göndermiştir. Fakat insanlar imtihan için geldiği için yanlış da var, doğru var. İnsanlar o yanlışlara kapalıyor. Yanlış yapıyorlar. Onların yaptığından dolayı işler karışıyor.
Bu noksanlıklar insanlardan geliyor. Allah'ta noksanlık yok. Sübhane. Allah noksanlıklardan münezzehtir. Ha, Peygamber bizi işaretliyor bunu. Evet, Allah her türlü kötülüklerden münezzehtir. Onda asla şey yoktur. Sabah akşam Allah'ı tesbih ederim. Bükreten ve asilen. Evet, ve sebbihuhu bükreten ve asile. Kur'an-ı Kerim'de zaten ayetleri var. Sabah akşam Allah'ı tesbih edin. Gene Sübhanallah hine tumsune ve hine tusbihun. Akşamda, sabahta evet Allah'ı Sübhanallah deyin. Allah'ın noksanlıklardan tenzih edin. Bütün kabahatları evet şey bilmeyin. Şimdi anlatıyoruz hep de. Efendim Allah'ın kanunlarına uymuyor herif. E, Cenab-ı Hakk'ın kanunları var. Şimdi ona din dışı olan da tabiat kanunları deniyor. Yukarıda bıraksın şey düşer. Bu Allah'ın kanunudur. Allah böyle kurmuş bunu. Sen şimdi yukarıdan tedbir almadan bir yere aşağı atlarsan kırılır bacağın olur, ölürsün. Evet, sonra neye bana bunu verdi derim ya, sen tedbirler öyle. Evet, e, kanadı olmadan uçarsan düşersin. Ha böyle her şeyin bir kuralı var. Cenab-ı Hak bunları koymuş koymuş ortaya. E sen bunlara uymazsan başına gelen şeyden dolayı neden benim başıma bunu verdi? Sakın deme. Sakın deme. Sabah akşam Allah'ı hatırla. Allah'ta noksanlık yok. Noksanlıklar bizden ha. Sabah akşam aman ha. Aman ha, böyle yapın. Evet, böyle Allah'ı tenzih edin. Sabah akşam kusuru kendinizde görün. Evet, evet. Ee, öyle tesbih edin. Allah noksanlıklardan uzaklaştırın. Allah Zülcelal Hazretlerine layık sıfatlarla Allah'ı Allah'ı anın ee, diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, bu hadis-i şerifi de Talha Hazretlerinden nakletmiş. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Evet, Allah'ı te- noksanlıklardan tenzih ederim. Velhamdülillah, hamd Allah'a mahsustur. Evet. Ve la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Allah vardır. Vallahu ekber, Allah en büyüktür. Evet, büyüktür. Evet, e, bu, bu kelimeleri söyleyin. Ne olur yani? Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bu kelimeleri söylerseniz fi zenbin, evet, fi zenbin müslimi mislel ükle. Evet, bu kelimeleri söylerseniz Müslümanın işlediği günahlar inkar etmeyen, Allah'a inanan, Allah'ın her emrettiğine inanan, kabul eden, inkar etmeyen Müslümanlara, Müslümanların günahını, günahını, günahı konusunda e, bu kelimeler, bir daha söyleyeyim. Sübhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bunlar Müslümanın işlediği, işlediği günahları, e, yani yani bir şey yiyorsun ya, yerken tüketiyorsun onu ya, Bu, bu kelimeler de Müslümanın işlediği günahları tüketir. Söylerseniz bunları günahlarını şey edersiniz, siler atar. Yani günah kalmaz. Günahları tüketir. Ee, Fi celbi İbni Adem. Adem nazarında Subhanallah velhamdülillah e, ve la ilahe illallah vallahu ekber derseniz bunlar Müslümanın Müslümanın yanında böyle bir şey yerken onu tükettiğiniz gibi Müslümanın yanlışlıkla inkar etmeksizin gaflette düşerekten işlediği günahları tüketir. Tüketir. Evet, aynı böyle yerken tükettiğiniz gibi tüketir. Evet, e, gene bu konuda bunu aman unutmayın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Hepimizin bildiği kelimeler. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bu, bu kelimeler Müslümanın günahlarını söyledikçe yerken bir şey tükettiğiniz gibi günahları tüketir. Aman bunları söylemeyi unutmayın. Bunları söylemeyi unutmayın diyor güzel Peygamberimiz. Gene bir başka hadiste Ebu Hureyre'den Subhanallah nısful mizan. Subhanallah tesbihi mizanın yarısıdır. Velhamdülillah mil el mizan. Allahu Ekber. Elhamdülillah derseniz mizan dolar. Vallahu Ekber mil esema mil esemavati vel ard. Allahu Ekber semavat yedi kat semayı ve yeryüzünü doldurur bir kelimedir. Ve la ilahe illallah leyse duneha esturu ve la hicabe hatta muhlis. Evet, bir Müslüman bu la ilahe illallah'ı halis niyetlerle inanaraktan söylerse, öylerse e, bu e, Müslümanın yeri göğü dolduran bir sevap kazanmasına sebep olur. Evet, sebep olur. Evet. E, leyse duneha e, esturu ve la, ve la hicabe hatta tagluse. Evet, e, Cenab-ı Hakk'a böyle günahlarından kurtulur bunu söyleyenler ve mizandaki sevapları çoğalır. Allah'ın yanında da hep de böyle iyilikleri kalır. Semavat ve dolduracak kadar büyük işler yapmış olur ve böylece kurtulur ebediyen, ebediyen kurtulur. Allah Zülcelal Hazretleri Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber kelimelerini acilen kabul eder, süratle kabul eder. Evet, huve kinayetun an sür'ati kabuliha.
Acilen kabul eder. Evet ve sevabını çok verir. Aman bu kelimeyi, evet bu kelimeyi unutmayın, bu kelimeleri. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Da ilave edersen daha güzel olur tabi. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Yeri göğü doldurur. Bütün günahları bunlar tüketir, yok eder ve mizanda sevap ağız gelir. Cennete gidersiniz. Ebediyen saatede inan şey edersiniz, nail olursunuz. Evet, bu kadar muazzam sevabı vardır. Bu adam evet e, sevabı vardır bu kelimelerin. Bu kelimeleri tabi tuvalette bunlar söylenmez. E, banyoda söylenmez. Pis yerlerde söylenmez. Pis yerde ama e, arabada giderken, direksiyon olsanız bile, e, yaya giderken, e, bu bir at üzerinde giderken veya evde otururken e, bunları söyleyebilirsiniz. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Evet, yeri göğü doldurur. Günahları tüketir. Cennete gidersin. Aman dilinizden düşürmeyin. Ve şimdi bununla ilgili tabii başka şeyler, başka şeyler de var. Onları da size arz edeceğiz. Evet. Ee, yani hayızlı kadın da bunları söyleyebilir. Abdestsiz de bunlar söylenebilir. Abdestsiz namaz kılınmaz. Kur'an'a el sürülmez. Kur'an el dokunulmaz. Evet, çünkü Kur'an'ın emri var. Ama e, ezbere, ezbere bu Kur'an değil de bu şunları, tu tesbihleri abdestsiz adam, e, hayızlı kadın da söyleyebilir. Tuvalette şöyle çirkin yerde olmama kaydıyla e, yolda giderken de söyleyebilirsiniz. Direksiyonda da söyleyebilirsiniz. Otobüste işe giderken de söyleyebilirsiniz. Tabii yanınızdakini e, rahatsız etmemek kaydıyla. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bu kelimeyi söyleyelim. Bu burada bu hadis var. Bu hadis var. Başka yerde de Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Cennete ağaç dikmektir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz atalarımız da işte namazdan sonra ala Resulüne salavat, salavat getiriyoruz Peygamberimize. E, çünkü bunları o öğretti. Subhanallah ve elhamdülillah ve la illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Müezzin söylüyor. O zaman da elhamdülillah doğudan batıya Anadolu'muz insanı Ayetül Kürsi okuyor. Her namazın arkasında Ayetül Kürsi okuyun. Doğru cennete gider diyor Peygamberimiz.
Atalarımız bunları adet haline getirmiş. Bunları, evet ben ırkçı değilim ama Suriye'de göremiyorsunuz, Bağdat'ta göremiyorsunuz, Mısır'da göremiyorsunuz. Atalarımız böyle Peygamberimize sünnetlerine bağlı sadık insanlarmış. Bunları adet haline getirmişler ve böyle hala devam ediyor. Hala devam ediyor. İşte biz de tesbih ederken Kabe-i Muazzama'da oturuyoruz. Namazın arkasına sünnet kılmıyorlar zaten de. Sünnet kıldıktan sonra tesbih çekerken memur geliyor. Hacı, hacı diyor. Bidat, bidat. Ne bidatı lan? Peygamber camide söylemeyin, evde söyleyin diye bir söylemiş mi? Söyleyin demiş. Camide de söyleriz, evde de söyleriz, topluca da söyleriz, yalnız da söyleriz. Bu da ilim işte. Ama bunlar onu diyorlar. Peygamber bunları camide söyleme diyor. Bidat diyor o kendi kendisine bağlamak için. Peygamber savaşmaktan, cihat yapmaktan senin gibi camide böyle oturup da tesbih edecek zaman bulamadı ki. Ömrü billah, ömrü billah böyle dini yaymak için gece gündüz çalıştı. Evet, bunlar kim biliyor? Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunları söyledi. Sahabe biliyor. Sahabe gitti. Kim biliyor? Onların yanında yetişen tabiun dediğimiz kimseler. Onlar gitti. Tabiunun içinde olan kimseler. İşte İmam-ı Azam, İmam Ebu Şa- İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed İbn Hanbel ki burada çok adamlar böyle dedikodular olmuş, çeşitli itirazlar, temyizler olmuş, e, fitneler olmuş, fitneler olmuş. İşte tesbih ederim, görüyor bunları, o fitneleri e, gönderen imtihan dünyası. E, onun için e, şeye, Hazreti Muaviye'ye en zeki sahabilerden birisiymiş. Vahiy katibidir, sahabidir. Ashabi ken nücumi beyyim ihtedim. Sahabilerim yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız doğruyu bulursunuz. Efendimizin sözü bu. Sakın sahabiye sövmeyin. Sahabime söven bana sövmüş olur diyor. Ama ben e, İran'da, başka yerlerde e, böyle <laughs> Muaviye'ye küfreden, Hazreti Ebu Bekir'e küfreden, söven, lanet okuyan, Hazreti Osman'a küfreden, Hazreti Ali'yi çok seveceğim diye biz de Hazreti Ali'yi seviyoruz. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir bir tarafa, dünya bir tarafa. Ömer eğer peygamberin gelecek olsaydı Ömer <laughs> peygamber olurdu. Hazreti Osman'ın hayasından melekler haya eder. Böyle övgüler var. İşte bunları ashabiler birinci Ebu Bekir, ikinci Ömer, üçüncü Osman, dördüncü Ali sıralamışlar. Hepsi muazzam. Sahabenin hiçbirisini laf edemeyiz, söz söyleyemeyiz. Hepsi yıldızlar gibi bizim şeyimizdir. Bunu seveceğiz derken ötekini sevemeyiz. Elhamdülillah buna ehl-i sünnet itikad denir. Atalarımız bu yolu seçmişler. Bu yol devam ediyor. Bu yol kıyamete kadar aziz milletimizde devam etsin. Evet, işte Peygamberimiz onları görmüş. Subhanallah.
İmtihan görüyor. Subhanallah, Allah noksanlıklardan tenzih ederim. İmtihan dünyası bu. İşte böyle dünyada akıl vermiş, irade vermiş, nimetleri vermiş. Evet, sen Allah'ın emrine uyarsan dünyayı emrediyorsun. O kadar güzel insan oluyorsun. Fatih neler neler söylüyor. Kanuni Sultan Süleyman bu yollardan geçmiş atalarımızdan, evet, İstanbul'u fetheden kumandan ne güzel kumandandır övgüsüne layık olmuş. Sahabi olmadığı halde Efendimizin sünnetlerinde her zaman söylüyorum efendim. Anadolu Hisarı'na gidiniz efendim. Oradan bakınız karşıya. Rumeli Hisarı'nı yaptırmış Fatih. Rumeli Hisarı'nda burçlar Muhammed yazıyor. Kalbine, gönlüne Muhammed Aleyhisselam inancı, ona aşkı koyduğu gibi dava taşa da Muhammed ismini yazmış. Böyle adama İstanbul'u fethettirmez mi Allah? Aha bizim atalarımız böyle peygamberimize bağlıymışlar. Dünyayı hakim olmuşlar. Olamayacak şeyleri o Allah'ın lütfu sayesinde yapmışlar. Evet, başarının yolu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerini hayatında uygulamak. Peygamber nasıl yemiş, nasıl içmiş, nasıl oturmuş, nasıl yürümüş, nasıl konuşmuş. Bunlar hakkında, bunlar teferruat demeyin. Efendimiz'e uymak Allah'ın emridir. İttebun nebiyyel ummi. Ümmi peygambere uyun. Allah Celle Celaluhu sadece, sadece namazda uyun dememiş ki. Sadece namazda uyun dememiş ki. İttebun nebiyyel ummi. Evet, okuma yazması olmadığı için vahiy katipleri tutmuş Peygamberimiz. Kur'an nazil oluyor, Allah'a Cebrail getiriyor. Yazma, okuma yazma bilenler yazıyorlar. Derilere, şunlara, bunlara. Onlar elimizde mevcut. Diğer bütün İncil aslı da bizim inanıyoruz. Tevrat'ın aslını da İncil inanıyoruz. Zebur'u da inanıyoruz ama şimdi onların aslından eser yok. Hep değişmiş, çeşit çeşit İncil'ler var. Ama Kur'an böyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy katipleri tutmuş. O vahiy katipleri birisi Muaviye Hazretleri'dir. Onlardan birisi odur. Sahabilerini okumuş olanlarına onlar yazmışlar. O el yazılan belgeleri Hazreti Osman zamanında aslında toplamış ve bugün Kur'an-ı Kerim meydana gelmiş. O mushaf da elimizde var ve ondan çoğalmış. Hiç Kur'an dünyanın her tarafında aynı ama İncil'ler kaç tane değişmiş. Tek böyle Allah'tan indiği gibi kalan kitap Kur'an. Bu sayede evet bu güzel e, şeyi evet e, evet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, şeyidir. Evet e, şimdi e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haber vermesi üzerine arz ettiğim gibi sahabilerden hiçbirine evet hiçbirine aleyhinde laf edemeyiz. Sakın ha, ehl-i sünnet itikadı aziz milletimizin atalarımızdan gelen itikadı budur. Ama arz ettiğim gibi ben sadece Avustralya'ya gitmedim. Dünyanın her tarafı Müslümanları inceledim. Allah Hazreti Ali'yi seveceğiz diye Hazreti Ebu Bekir'i sövenler, Hazreti Ömer'e, Osman'a neler söylüyorlar? Başkalarına falan Hazreti Muaviye neler söylüyorlar? Biz öyle söyler söylemeyiz.
Evet. E, hayrun nâsi karni sümmellezine yelûnehum sümmellezine yelûnehum. Peygamberin sözüne binaen böyle kabul ediyoruz. En hayırlı insanlar benim devrimde yaşayan Müslümanlardır. Sonra onu onun arkasından gelenler ilk yüz bunlar peygamber, peygamber devri. Sonra ondan ikinci yüz. Ondan sonra onda arkasından gelenler üç yüz senelik insanlara hiç laf edemeyiz. Aleyhinde konuşamayız. Beğenmeyeceksek bile, beğenmeyeceksek bile aleyhine konuşamayız. Ehl-i sünnet itikadı budur. Bizim atalarımız da bize bunu kanun halinde böyle öğretmişler elhamdülillah. Biz de bu dersleri bunun için yapıyoruz. Biliyorsun salı günleri de ehl-i sünnet itikadını sizlere açıyoruz. Ama maalesef bilgisizlik yüzünden neler neler oluyor. Aman aman aman. Evet mümin kardeşim, sahabilerden hiçbirisine dil uzatma. Dil uzatma, sus. Bilene sor. Sahabilerden böyle şey yok. Tabii insanların çeşit çeşit huyları var, adetleri var. Hazreti Ömer sert bir adammış. Çok. Ama sertliği Allah'ın emirlerini uygulama için o kadar sert davranıyormuş, hiç affetmiyormuş. <laughs> Ondan sonra şeytan kaçıyormuş Hazreti Ömer'in girdiği sokaktan. Bu öyle söylüyor. Hazreti Ömer'in girdiği sokakta şeytan kaçar diyor <laughs> Peygamberimiz. O kadar Allah'ın celal emrini yerine getirme celalli. Ee, onun için öyle Allah kendindeki celal sıfatını Hazreti Ömer'e vermiş. Allah'ın emirlerini böyle uygulamakta son derece titiz davranma sebebiyle hiç halife olduğu zaman kimse kapısına gidemiyormuş. Korkusundan, korkusundan. E, demişler Hazreti Ömer biraz demişler Allah'tan kork. Vatandaştan, vatandaşlar kabul et. Evet demiş, ben de farkındayım. İnsanlar bana gelmiyor diye Allah'tan korkuyorum. Bu sefer Allah'tan korktuğu için daha çok korkuyor insanlar. Hiç sokakta gördüm kaçıyorlarmış Hazreti Ömer'in celalinden. Allah'ın korkusundan dolayı Allah ona celal sıfatından celal vermiş. Her zaman söylerim efendim, Mısır'da e, Müslümanlık yayıldıktan sonra caminin yanında bir dükkan var. Yahudilerin derdi paradır biliyorsun. O demişler kaç kat para vermişler. Vermemiş, satmamış. Zorla almak yok. Sonra e, yanındaki dükkanları da bol para vererek almak istemiş. Kabul etmemişler. E, gelmiş Ömer'e söyleyeyim de İslam devleti de para sıkıntısı çekiyor. Çok para vereyim de çünkü onun cemaat camiye gelenlerden para kazanacak. Yahudinin derdi o. Hazreti Ömer sormuş. Halife dediğin muhteşem makamlarda, muhteşem binalarda, güzel yaldızlı elbiselere oturan değil mi? İnsanlar öyle kabul ediyor. Hazreti Ömer sabaha kadar memurlar teftiş edermiş, uyumazmış hiç. O sabahleyin mesaiden evvel, geceden sonra namaz kıldıktan sonra azıcık Bahçe, makam bahçede kumun üstünde şöyle devril uyurmuş. E, demişler o şeydedir, şuradadır. Yahudi gelmiş oraya. Bunlar bilimsel kaynaklarda yazıyor efendim. Uydurmuyorum. E, kaynağını isterseniz verebilirim. E, gelmiş, bakmış ki Hazreti Ömer kum üstünde yatmış. Rüzgar da kumu sakalına şey etmiş. Orada uyuyor. Ulan demiş bundan halife olsa ne olur? Kum üstüne makama oturmuyor böyle heybetli falan istiyor. Ama demiş buraya kadar geldim demiş. Bir derdimi söyleyeyim de belki demiş <clears throat> filan demiş. Hazreti Ömer uyanmış. Hazreti Ömer uyanınca o da <clears throat> demiş. Evet, bilimsel kaynakta yazıyor efendim. Hazreti Ömer öksürünce korkusundan, <laughs> Hazreti Ömer öksürün korkusundan Yahudi donuna işemiş, batırmış korkusundan. Öyle bir heybeti varmış Hazreti Ömer'in. Allah korkusundan Allah celal sıfatını vermiş. Böyle işte, böyle Allah'a yakın olanlar herkes tarafından seviliyor. Herkes tarafından böyle saygıyla kabul ediliyor. Efendim biz de bu şeyleri size bunun için okuyoruz. Efendim şimdi e, e, böyle e, siz diyor boş durmayın. E, bu böyle şeyler olacak, fitneler olacak, karışıklıklar olacak. Kıyamete kadar çok şeyler olacak. Benim arkamdan da bunlar olacak. Olmuş zaten dediği hepsi çıkmış. Subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber derseniz bu günahlarınızı hani bir şey yerken tükettiğiniz gibi tüketir, yok eder. Yok eder diyor. Aman bunları e, unutmayın diyor. Söyleyin her gün arz ettiğimiz gibi pis yerler hariç yolda giderken filan söyleyebiliriz. Evet. Sübhanallah nısful mizan. Subhanallah mizanın yarısıdır. Velhamdülillah mil el mizan, mizanı teraziyi doldurur. Vallahu ekber mil semavati vel ard. Allahu ekber kelimesi semavat ve arzı doldurur. Ve la ilahe illallah leyse duneha, evet, esturu ve la hüce. Bu la ilahe illallah kelimesi e, Allah Zülcelal Hazretlerine ulaşınca kadar hiçbir şey ona engel olamaz. Her şeyi bu Allah'a ulaştı, insanı Allah'a ulaştırır. Evet, bunu yani bu kelimeyi söylediğiniz gibi Allah derhal kabul eder. Sevabı çoktur. Aman bunları söylemeden etmeyin. Evet, etmeyin diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu hatırlatıyor. Evet, e, İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh buna.